Makine dinamiği birinci ara sınav sorularının çözümleri. Bu şekilde görüldüğü gibi mekanizmanın üzerinde 100 Newton'luk bir kuvvet var ve bu kuvvetin etkisi altında verilen mekanizmayı statik dengede tutabilmek için 2 numaralı uzvun üzerine uygulanması gereken torkun büyüklüğü ve yönü soruluyor. Bu mekanizmanın yatay düzlemde olduğu ve ölçekli olarak verildiği belirtilmiş. Grafik yöntemiyle çözmeniz isteniyor. Serbest cisim diyagramlarını tamamlamanız gerekiyor ve aynı zamanda da A ve C noktaları, yer uzvunun üzerindeki A ve C noktalarındaki kuvvetleri de bulmanız isteniyor. Verilen mekanizmayı öncelikli olarak hangi kuvvet sistemli uzuvlar olduklarını belirlemenizde fayda var elbette. Dolayısıyla bu verilen mekanizmayı eğer uzuv mafsallarından ayıracak olursanız serbest cisim diyagramımız bu şekilde görüldüğü gibi olacak demektir. Ve 3 numaralı uzva bakacak olursanız 3 numaralı uzvun üzerinde B noktasında 4 numaralı uzuvla 3 numaralı uzuv döner mafsalla birleşiyor. Bir kuvvetimiz var. 3 numaralı uzuv yine 2 numaralı uzuvla kayar mafsalla birleşiyor. Dolayısıyla bir kuvvet bir torkumuz olacak. İki kuvvet olduğuna göre kuvvetler birbirlerine göre ters yönde olmalı, eşit büyüklükte olmalı ve her ikisi de B noktasından geçtiğine göre aynı doğrultu üzerinde olmalı. Dolayısıyla 3 numaralı uzuv iki kuvvet sistemli bir uzuv olacak demektir. İki kuvvetli bir sistem olacak. B noktasındaki kuvvet 4 numaralı uzvun üzerinde olacak. Etki tepki prensibine göre C noktasında bir kuvvet olacak. O halde 4 numaralı uzuv da 3 kuvvetli bir sistem olacak. B noktasında bir kuvvet var. A noktasında bir kuvvet var. 2 numaralı uzuv ise 2 kuvvet artı bir torklu sistem olacak demektir. Bu analizimizi gerçekleştirdikten sonra elbette şunu biliyoruz. 3 numaralı uzuv iki kuvvet sistemli bir uzuv ise o zaman kuvvetler kayma eksenine dik olacağından şu doğrultunun üzerinde kuvvetlerimiz olacak. O halde bu uzvun üzerindeki kuvvetlerimizin birisinin bu yöne doğru, diğerinin ters tarafa doğru olacağını biliyoruz. Bu kuvvetlerimizin isimlerini yazalım. Bu kuvvetimize FBN kuvveti, buna da FB kuvveti diyecek olursak. Elbette etki tepki kuvvetlerine göre 4 numaralı uzvumuzun üzerinde şöyle bir kuvvetimiz olacak ve aynı şekilde FBN kuvvetinin etki tepki prensibine göre kuvvetimiz bu yöne doğru olacak ve bu FBN kuvveti, bu ise FB kuvveti olacak. A noktasındaki kuvvetimizin elbette iki kuvvet sistemli olduğuna göre 2 numaralı uzuv. A noktasındaki kuvvetimizin yönü bu şekilde olmalı ve bu kuvvetin etki tepki prensibine göre 1 numaralı uzuv üzerindeki yönü ise bu şekilde olması gerekir. Bunların da isimlerini yazalım. FA kuvveti ve bu da FA kuvveti. Ve 4 numaralı uzvumuzun C noktasındaki eden kuvvetin doğrultusu, FB kuvvetinin doğrultusu ve 100 Newton'luk kuvvetin doğrultusu B noktasında kesiştiklerine göre demek ki B noktası aynı zamanda kesişim noktası bu kuvvetlerin doğrultularının. Demek ki C'den etki eden kuvvetin doğrultusu da bu noktadan geçmek zorunda. Bu noktadan geçen kuvvetimizin doğrultusu şu yöne doğru olacak. Etki tepki prensibine göre yer uzvunun üzerindeki ise bu yöne doğru olacak demektir. Bunların da isimlerini yine yazalım. FC kuvvetimiz Ve bu da FC kuvvetimiz. Bizden istenilenler elbette FA kuvvetinin ne olduğu soruluyor, FC kuvvetinin ne olduğu soruluyor ve torkun ne olduğu soruluyor. 4 numaralı uzvun kuvvet poligonunu çizebiliriz. Bir başlangıç noktası seçelim kendimize ve bu başlangıç noktamız burası olsun. Ve ölçek belirleyelim. 100 Newton 5 santime ile gösterilecek. O halde cetvelimizi alıp 5 santimlik bir doğru çizelim. Bu 100 Newton'luk kuvvetimiz. Yönü ise elbette şu yöne doğru. Bunun üzerine FC kuvveti ya da FB kuvveti, bunlardan bir tanesini yerleştireceğiz demektir. FC kuvveti. FC kuvvetimiz bu doğrunun üzerinde olacak demektir. Yine yerleştirelim. Ve çokgenin kapanabiliyor olması için de FB doğrultusunda çizeceğimiz kuvvet elbette merkezden geçmek zorunda. Dolayısıyla merkezden geçen bir doğru çizecek olursak FB doğrultusu yöneliminde gördüğünüz gibi vektör çokgeni kapanıyor olacak. Buradan da FC ve bu da FB kuvvetimiz olacak. FC'nin yönü elbette birbirini izleyen vektörler olduklarına göre FC'nin yönü bu tarafa doğru olmalı ve FB'nin yönü de bu tarafa doğru olmalı. Bunların büyüklüklerini belirlemek için de cetvelimizi ölçüp ölçekle çarpacağız ki burada da gördüğünüz gibi 5 santim çıkıyor. O halde FC eşittir 100 Newton. Burası ve burası birbirine benzer olduğuna göre bu açı 45 derece, bu açı da 45 derece olduğuna göre FB'nin de 141 Newton olması gerekir. Ve burada da gördüğünüz gibi FB'yi biliyoruz. FB 2 numaralı uzvun serbest cisim diyagramından FB eşittir FBN'ye, o da eşittir FA'ya. Dolayısıyla biz FA'nın büyüklüğünü biliyoruz. FC'nin büyüklüğünü de zaten buradan belirlemiştik. O halde 2 numaralı uzvun A noktasına göre bir moment alacak olursak torkumuzu belirleyebiliriz. Tork pozitif yönde döndürme etkisine sahip. Kuvvet FBN kuvveti negatif yönde döndürme etkisine sahip, çarpı dik mesafe AB eşit olmalı 0. Buradan da tork eşittir AB mesafesi çarpı FBN olacak. AB mesafesini ölçebiliriz. AB mesafesini cetvelimizi koyduk ve ölçtük. 5 santim 0.05 metre çarpı 141 Newton. Buradan da tork eşittir 7.07 Newton metre. Yön olarak ise saat dönüş yönünün tersi istikametinde çıkıyor. Dolayısıyla torkumuz 7.07 Newton metre saat dönüş yönünün tersi istikametinde. A noktasındaki kuvvet 141 Newton ve bunun yatayla yapmış olduğu açıyı belirleyeceğiz. Yatayla yapmış olduğu açıyı bulmak için ise burada da gördüğünüz gibi yapmış olduğu açı ki biz şu açıyı bulmalıyız. Şu arasındaki açı 45 derece olduğuna göre bunu iletkiyle de ölçmemiz mümkün. Buradan da görüyorsunuz zaten yatayla yapmış olduğu açı 45 derece yapıyor. Dolayısıyla 315 derece. FC kuvveti ise 100 Newton ve yatayla yapmış olduğu açı ise 90 derece olacak imiş.